Sakin ol şampiyon. Şuna bak. Arkamıza geldi rüzgar. Çağırın rüzgar dengesizleşebilir. Neyse biz onun önünden gidiyoruz. Boş ver. Biz önünden geçeriz şöyle. Biz şu an avantajlı durumdayız. O arkamıza gelecek.
Çok sert dümen. Dümen çok sert. Yukarılarda gidemiyor. Çok zor. Taşa çıkarsın. Çok taş olur. Önün taş.
Yok lan burada bir şey.
Taşa çıkarsın.
Hayır. Yok yok aldı bak, rüzgar değişti. Gördün mü?
Niye oldu? Ha, şöyle gidiyor.
Değişmedi. Onları da iki üçgen yapmışım. Onu böyle bir salıver de nereye? Şuraya doğru iter. Öbür tarafa geçti rüzgar. Atar. Geliyor.
Öbür tarafa atabilir. Ön tarafa bak.
Göremiyorum. Rüzgar burada ya.
Ha.
Bunu geçtikten sonra bir deneyeceğim.
Aşağı doğru ver. Aşağı doğru.
Evet, evet. Ha. Zaten
Ha işte bu oldu ha. Serhat.
Batacağız, batacağız. Hayır oğlum batarız.
Kafadan batıyoruz değil mi?
Abi kapatıyoruz.
Bir anda gözlerim karardı lan.
Şey yaptım bilerek.
Bizim rüzgar arkamızda mıydı orada?
Arkamızdaydı, amıza koydu. Tepe takla oluyorduk az daha. Ne hızlandı la.
Neyse. Of. Kıyıdaydık ama ya.
İyiydik da.
Çevirdik amına koyayım.
İyi tuttuk ama.
Ha. Ortaladık işte.
Yukarı dönmeseydin ya.
Oo Serhan. Yönümüz belli. Meksika. Hı.
Bu şekilde bakamayız baba.
Ha?
Mahvolur. O şekilde bakamayız, mahvolur. Yelkeni bilerek şey yapıyorum. Dike alıyorum ki arkamızdan basmasın rüzgar diye, anladın mı?
Ha. Ha doğru diyorsun.
Amına koyayım şunda bile ne yapıyor görmüyor musun?
O rüyanın battığı gibi de. Yelken tam açıkken lap diye aldıydı önüne.
Kanka tam alsam şimdi demek uçuracak bizi.
Tabii. Bakalım.
Çocuklar mı bitirmişler mi yelken işini?
Kanka onların işi bitmiş.
Bayağı aldı gitti ya.
Oğlum bir yelken bir sağdan alıyor bir soldan alıyor. Görüyorsun değil mi öndekini?
Kanka şu numarasını yelken Şimdi ben biraz tırstım diyebilirim.
<laughs>
Şimdi çok da sikimde değil yani. Yapmam. Amına koduma nasıl gideyim öyle o?
Oğlum. Ha bir anda bembeyaz olduğunu fark ettim artık. <laughs> Bir şey yok.
Bir bakayım sağa gideyim olmuyor, sola gideyim olmuyor. Çıkayım dedim bari. Topladık yelkeni de. Vallahi bak ben sana söyleyeyim mi? Ya %80 batacaktık ya.
Ya ben battık.
%80.
Ya zaten çoğu gitti ön tarafta. Arkada olduğun için belki de batmadık.
Yok battık.
Ha?
Battık. Biz battık. Battık ama bir şekilde bu tarafa dönünce tekne çıktı sen tekrar.
Çıktı. İyi lan iyi.
İpleri saldım ama
<laughs>
içime sıçtı. İşte o zaman ikimiz de arkada olacağız. Nasıl olacak biliyor musun?
Evet.
Her ikimizde de trapez kayış olacak.
O beyazı gördüm yani.
Mokoko'yu gördük amına koyayım. Buraya nasıl gireceğiz şimdi amına koyayım? Bir yavaş
Böyle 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 böyle. <laughs> Kütüphanenin soluna doğru. Kafayı yukarı vereceğiz biraz daha.
biraz daha
Rüzgar bize birazcık daha arkadan gelecek. Heh, aynen. Azıcık ver yukarı. Kütüphanenin soluna doğru. Ha bak parkı. Bak görüyorsun daha kulübü.
tamam görüyorum.
Ben de göreyim. Kanka işte o şeyi burada yaşamamamız lazım. <laughs> Bu sefer sahil güvenlik ceza keser.
Gel lan.
Bakalım şöyle arkaya bak oğlum. Yani
Şey seyri ya şu anda ne derler?
Can abi.
Can abi şu anda.
<laughs>
Kameraya çıkmış mıdır o?
Tabii tabii. Kayıtlı hep. <laughs> Bakarız şimdi. Saat kaç oldu la?
Saate bak, ona göre bak.
12. Sen hep aşağı doğru. Orta gideriz en fazla. Rüzgara dik gideriz, anladın mı? Şöyle gideriz. Rüzgar nereden esiyor? Arkamızdan esiyor ya.
Kanka
Sen aşağı git, aşağı git.
aşağı gidiyoruz zaten.
Heh. Ondan sonra yukarı çıkarız.
Aynen.
Yoksa <laughs> moko yani.
Yok yine şey yapacağız. Yelkeni toplayacağız. Sıfır yapacağız böyle. Anladın mı?
İpini de çekeriz. Şu düğümünü de atarız Serhan.
Ha, gidiyoruz şöyle. Şu anda menzildeyiz.
Benzesene.
Neydi oğlum? Bir de bir doğru gidiyor onu.
Tabii.
Yelken o tarafa bastı. Yok iyi ya yavaş.
Bana bak.
Kanka bir bayrak taksak mı burada ya?
Takalım.
Özel tekne ya şimdi amına koyayım.
Takalım takalım. Adamlar Türk mü bunlar diye sordu amına koyayım bize. Şeyler, sahil güvenlik. Hatırlıyor musun? Japon bayrağı takalım. Gitsin ya. Serhan gitsin, ne kadar gidecek ya.
Yok iyi kanka.
<laughs>
Yok iyi. Buramayı. Ben amına koyayım. Daha güvenli olup hep amına koyayım.
Oğlum denizaltı falan var. Topa tutarlar valla. Lan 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 lan. Serhan iyi alış. <laughs> Aşağı aşağı yukarı aşağı. Yelken sal sal.
Abi tarafta şey yapıyor. Amına koyayım tekne burada şey yapıyor, coşuyor.
Ha? Bir şey olmaz, altta basıyoruz ya, ağırız. O uçak uçuyor orada.
Oğlum! Bak, bak.
Çık oradan. Sağ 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 sağa doğru sağa doğru sağa doğru sağa doğru. Heh, tamam tamam. Sonra çık oradan. Hop.
Battınız mı?